Bilmece Atölyesi'ne hoş geldiniz. Fenerbahçeli futbolcuları ne kadar iyi tanıyorsun? Gerçek bir taraftar olduğunu hadi bize göster. Her doğru cevap 1 puan değerinde kaç tane bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk soru geliyor. Bu oyuncu kalesinde devleşen bir isim. Acaba kim? Golcümüz sahneye çıkıyor. Rakip ağları sarsan bu ismi biliyor musunuz? Doğru cevabı biliyor musunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Kaç tane bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu oyuncu hızlı ve güçlü müdahaleleriyle biliniyor. Kaç tane bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şu ana kadar çok iyi gidiyorsunuz. Yoruma gol yazın. En çok gol yazan kazanır. Videoya yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kaç tane bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildiğiniz soruları teker teker yoruma yazmayı unutmayın. Videoya yorum yapmayı unutmayın. Umarım bu futbolcu bulmaca oyununu keyifle oynamışsınızdır. Doğru cevapları kaç tanesini bildiniz? Yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.